Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video yoktu ve bundan sonra da büyük ihtimalle uzun zaman video olmayacak. İlk başta bunu söyleyeyim. Ama aylar sonra video çekesim geldi. Takipçilerimle gerçekten hasret gideresim geldi. Neler yapıyorsunuz bunu merak ediyorum ama en başta bir duyuru yapayım. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada her ne kadar oyunla ilgili çok fazla konuşmasak da belli bir sohbet ortamı var ve futboldan konuşuyoruz, gündemden konuşuyoruz, her şeyden konuşuyoruz. Dizi film falan konuşuluyor, çoğu şey konuşuluyor. Gelebilirsiniz. Discord linkini yorumlara bırakacağım. Lütfen gelin. Orada güzel bir ortamımız var. 300'den fazla kişi var. Kaç kişi tam bilmiyorum ama bayağı bir kişi var. Gelmenizi bekliyorum. FIFA konuşuyoruz. PUBG oynayanlar var. Yani işte LoL mobil oynayanlar var. İşte mobil neydi? Bir tane daha vardı. Türk oyunu vardı galiba. LoL gibi. Onu oynayanlar var. Gelebilirsiniz. Yani birçok oyunu oynayan arkadaş bulabilirsiniz. Özellikle PUBG, FIFA gibi oyunları. Zaten MFF oynayan herkes var. MFF'i de biraz takip ediyorum ama artık çok da şey değil. Daha çok FIFA ile PUBG oynuyorum ben. Oynayan varsa tabii ki yine istişare yapabiliriz. Onu söyleyeyim. Sunucuya sizi bekliyorum. Biliyorsunuz oyunda çok büyük bir bug oldu eğer FIFA oynayanlar varsa. Ve burada Ultimate Tots kısmında şuradaki pakette full, yani şurada bakın 112, 113 gen üstü oyuncu, 108 gen üstü oyuncu ve yüksek sayıda jeton veriyordu. Bunların hepsini tek tek verdi. Bir paket açtığımızda mesela 20 jetona hem 113 artı verdi hem 108 artı hem de 225 milyondan fazla coins verdi ama buna bir çözüm yaptılar. Ne kadar iyi oldu bilmiyorum ama bu seneki oyun artık bitti. Bence yani çok da toparlayamazlar. Tahminen önümüzdeki etkinliklerde genler çok yükselir ve bu oyuncuların değeri biraz azalır gibime geliyor. Yapabilecekleri en mantıklı hamle bu olur. Çünkü herkes bu oyuncuları aldı. Yani ben bayağı bir açtım. Keşke bir önceki gün bu etkinlik gelmeden bir önceki gün Serie A'yı oynasaydım ama oynamamıştım. Onlara dönüştürüp bir iki paket daha açabilirdim. Sağlık olsun, zaten alacağımızı fazlasıyla aldık. Bu etkinliğin sonuna kadar da biriktirip buraya vereceğim. Bir şey çıkarsa çıkar, çıkmazsa da sağlık olsun. Ama bence hak ettiler çünkü burada bize reva gördükleri oyuncular çok kötü, aşırı kötü. Sadece Klaus'u alabiliyoruz. İşte ne bileyim Fofana'yı alabiliyoruz. Hernandez için bakayım ne istiyor. En kötü oyunculara bakıyorum burada. İşte yani şu oyuncuları istiyor, bir de bunları istiyor. Bunlar çok fazla, aşırı fazla. Burada beleş diyebileceğimiz tek bir oyuncu var. O da iyi değil. Neyse, Tots ikonlardan bahsedeyim biraz ilk önce. Buradan da iki oyuncu aldım. Üçüncüyü de alacağım. Yani 112 almaya gerek duymadım çünkü çok fazla aldık. Zambrota'yı düşürmüştük. Onu da sattım bu arada. Buradan bir 111 daha alacağım. Bugünlerde zaten 3 gün sonra alacağım. Evet, 3 gün sonra alacağım. Daha sonra puan kalıyor mu emin değilim ama kalırsa da belki buradan deneriz. Büyük ihtimalle evet buraya veririz. Ama ne kadar çıkar bilmiyorum buradan.
Başka topluluk kısmını oynadık burada. Topluluk kısmından da buradaki tüm ödülleri aldık. Buradaki ödülleri de aldık. İki tane şey kaldı. Bunu da yakında bitiririm. Sadece bundan sonra Ultimate Tots kısmını oynayacağız ve Tots ikonları kısmını oynayacağız. Başka bir şey kalmadı burada. Görevimiz burada tabii ki bunları yapıyoruz. Onun haricinde yeni etkinliğimiz geldi. Geriye dönüş görevleri geldi. Buradan bir şey düşürdük. Evet, buradan bir şey düşürdüm. Onu göstereceğim. Pazarda 1250 cevherlik bir şey var. Zaten herkese 1000 cevher verdiler. Onu açtım ve buradan 112 genlik bir oyuncu çıkardım. Emirlerimden göstereyim. Tahminen satılmaz ama öylesine koydum. Olmasa da yedeklerde durur. Neyse, Ultimate Toss'u nerede düşürdüm ondan bahsedeyim. Çok da bir emek olmasa da yapacak bir şey yok. Şansımızı değerlendirdik. Benzema, Rafael Leao, Pedri, Nkunku, Hernandez ve Frimpong'u düşürdük. Hernandez'den bir tane daha var. Yani toplam 2, 4, 6, 7 paket açmışım. Güzel oldu. Zaten kadrom iyiydi. 130 geldi. Sadece 133 gene yükselttik. Haaland'ı satmış oldum. Zambrotta vardı sağ bekte. Onu sattım. Daha sonra birkaç kişi daha vardı. Rashford vardı, sattım. Leao'nun diğer kartını sattım. Onların tabii fiyatları pazarda çok isteniyordu. Ben yavaştan artıp satamayacağımızı düşündüğüm için hemen sattım. Güzel bir gelir elde ettim. 200 milyon coins'e indirmişlerdi zaten. Benim de bunları sattıktan sonra 500 milyon, 550 milyon civarı bir coins'im oldu. Ondan sonra da stopere Varane aldım sadece pazardan. Maldini'yi de çok istiyordum. Ve sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Belki Maldini'ye dönüş yapabilirim. Hatta direkt Maldini'yi alıp Lacroix'u yedek yapabilirim. Bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Pazardan biraz bakalım. Ne alemde diye pazar. Şöyle oyuncuların kısmına gelelim. Gullit falan 96 milyon olmuş. Gullit bence güzel. Salah da güzel. Ultimate Tots alamam tahminen. Herkes satıyor, biraz şaşırdım. Varane isteniyor hala. Varane'ı satıp belki Maldini'ye dönebilirim. Güzel olabilir. Van der Sar kalsın. Güzel kaleci. Gerçekten beğeniyorum. Lacroix da güzel bence. O da kalsın. Çoğu oyuncum satılamaz. Bakayım bunlar 18 milyon falan. Burada bayağı bir kartımız var. Ne yapacaktık? Şurada Yıldız Bilet'inde büyük ihtimalle bitiremedik. 65'teyiz. 6 gün var. Evet, büyük ihtimalle bitiremeyeceğiz. Buradan Molina'yı alamayacağız. O biraz üzdü ama sıkıntı yok. Takas yapacağım bir tane 112 son olarak. Buradan da takastan kim vereceğime bir bakayım. 112 gen için 3 tane 111 istiyor. Biz herhalde buraya veremeyecek miyiz oyuncu? Galiba. Neyse. Bakarız. Bunu <laughs> yaparız bir şekilde. Belki Lacroix'e falan veririz. 3 oyuncu belki de vermeyiz. 110 gen yapacaktık. Şunu yapacaktık. 110 gen oyuncumuz da kalmamış. <clears throat> Yapacak bir şey yok.
Pazarda fiyatlar artmış diyecektim. Şöyle takip listemden bakayım. 90 milyonluk oyuncular, yani kim vardı mesela? 130, evet 136 milyonlara gelmiş bakın. 147 olmuş falan. Bunlar artmış. Maldini 190 milyon, biraz düşerse alabilirim gibime geliyor. Eder Militao'ya teklif vermiştim. Keşke o zaman alabilseydim. 1 milyara kadar çıkmış. Yani Eder Militao'ya 480'lerden falan teklif vermiştim. O zaman alabilseydik güzel olacaktı. <laughs> Al Owairan güzel bir kanat. Gerçekten çok terletiyor beni teke tekte. Onun haricinde kullandığım Ronaldo'yu kullandım. Ronaldo da çok güzel kart ama çok da gerek duymadığım için satmıştım. Saint-Maximin düşürmüştüm. Sattım onu da. O da hiç kullanmadım. Kevin De Bruyne belki çekebilirim orta sahaya bir ihtimal ama sanmıyorum. O da fena bir kart değil ama çok da gerekli mi? Bence değil, kullandım. Yani genel olarak güzel kartlar kullandım. Gullit çok iyi kesinlikle. Benzema, Salah, Leao üçlüsü baya baya iyi. Nkunku güzel. Pedri de fena değil. Bekler zaten şu anda oyundaki <laughs> en güzel beklerden. Böyle. Burada bakalım, burada şeyiz, FIFA şampiyonuyuz. Gördüğünüz gibi. Burada ben hiç oynamadım. Karşı atak hiç oynamadım gerçekten. Şu anda oynuyorum, zaten hep zayıf rakip geliyor. 1 milyon olurum tahminen. Teknik direktör modunda çok oynamıyorum. İstiyorsanız yavaştan bir teke tek oynayalım ve videoyu yavaştan bitirelim. Bakalım güzel bir maç çıkar mı? Güzel, kaliteli bir rakip gelir mi karşımıza? Gelirse güzel olur. Ben biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz, teke tek oynamayı çok seviyorum. Karşımıza Real Madrid'li biri geldi. Zizo. Yani takımımız neredeyse yakın. O kupa olarak biraz daha fazlaymış. Ama korkutur mu bizi? Korkutmaz. Bu oyun çok da buna bakmıyor bence.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal.
Biraz daha hani bakayım kadrosu.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson, and we're fully convinced this game will live up to its It's Real Madrid up against Tottenham Hotspur.
Owen biraz tırt. Pele çok iyi bu arada. Pele hala oyunda iş yapan oyunculardan bence. Bir etkinlik daha iş yapar ama ondan sonra artık Pele'nin çok da bir numarası kalmaz. Gerçekten güzel kart olduğunu söyleyebilirim.
Thanks, Derek. Both managers will be reminding their players starting the game quickly, hitting the opposition back, and regaining possession as quickly as possible.
Bakalım başlayalım. Dengeli oynuyoruz. Ben bazen defansif de oynuyorum. Bu arada videodayken çok kasar mı diye baktım.
Hopefully, we get a really good game here.
Evet, yok. Bakalım ping varsa belki hiç oynamayız.
Now, scope for them to produce something exciting.
Ama sanırım yani yok gibi. Gullit, Nkunku. Biraz ping var.
And they did well to come away with it and couldn't keep himself onside.
Videodayım diye belki de. Evet, offside'a düştü. Şunun düzelmesini bekleyelim. Kendi internetime bağlayayım. Yanlış bilmiyorsam şöyle. Evet, kendi internetime bağlayayım. Bakalım şöyle öne atmayalım. Şöyle biraz uzağa atalım. Şuradan bir pas çevirebilirsek. Heh, güzel.
Benzema.
Biraz bir tık şey var.
Rafael Leao.
Ping var. Şuradan geçer miyiz? Şut atsak olmadı. Evet, Pink'le biraz <laughs> kanser olacağız ama sıkıntı yok. Varan'la şöyle bir karşılayalım. Hernandez hemen beke geri götürelim. Lacro. Tamam, güzel.
A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Van der Sar'dan hemen beke. Bekten orta sahaya. Orta sahadan <laughs> kanada. Kanattan forvete.
Salah.
Güzel.
Nkunku.
Diğer kanada doğru dönelim hemen.
Pedri.
Oyunu açalım.
For Rafael Leao.
Leao. Leao'dan Benzema'ya bir daha şöyle bir daha çekebilir miyiz?
Benzema. And a good challenge to bring that attack to an end.
Yok. Çekemedik. Biraz ufaktan ping olduğu için o ufak hareketleri yapamıyorum.
Salah.
Nkunku'dan vereceğim. Leao ile bir şut deneyeceğim ve güzel gol.
Opportunity. And a goal!
Yani <laughs> oyuncular çok iyi olduğu için kolayca gol atabiliyoruz.
Real, and now they
Oyunda en sevmediğim şeylerden bahsedeyim. Orta kafa golü hiç sevmiyorum kesinlikle.
Well, here you can see what a good goal this is. He hits it so clean and the keeper has no chance.
Geçen bir tanesine denk geldim. İki kere orta kafa gol attı.
That's a great strike.
Ve onunla şey yapmaya çalıştı.
The action underway. Can Real find a response now?
Şöyle kaleci açıldı. Heh.
Well, he was being pressed, but
Defansta top falan döndürenler var böyle. Onlara çok sinir oluyorum ve hemen orta kafa gol oynuyorum. Biraz hatalı oynadık orada.
given away by Tottenham.
Leao ile baskı. Heh.
Wonderful challenge and a throw in.
Çok kanser oyuncular var FIFA'da. Kesinlikle kanser ediyor. MFF'den daha kanser bir oyun diyebilir miyim? Belki diyebilirim.
Lewandowski.
Şöyle kayarak bir müdahale yaparız dedim de yapamadım.
Happy to take on the himself up
Güzel bir gol geliyordu ama atamadı. Onun forvetinde kim vardı? Leo mu vardı? Galiba. Şurada Gullit'te sanki uzaklaştırırım derken güzel. Kornerden attı. Kornerden goller bence çok da kanser değil çünkü korner yapıyor.
Well, here's the replay, and as you can see, a keeper's cross is played into a really dangerous area, which makes it a fairly simple finish in the end.
Yani gayet bence hak edilen goller. Yapacak bir şey yok. Güzel attı.
It's a really good goal.
Ama direkt orta kafa gole gidenler biraz kanser edebiliyor.
So a level contest, 1-1.
Uf, orada sağlam faul yaptı bu arada.
Clear foul, but a Real Madrid advantage.
Bakın hücuma döndüm ama belki gitti.
Benzema.
Şuradan. Aa, yedek almadık. Yedek alsaydık iyi olabilirdi.
Pedri. Benzema.
Benzema, Leao bakayım.
Rafael Leao.
Şöyle bir daha Benzema'ya vereyim. Bir daha Leao'ya vereyim.
Benzema.
Leao'dan şöyle.
Fine use of the ball.
Aa, vuramadım lan. Lan vuramadım ya.
The spending some stoppage time.
Çok güzel araya götürmüştüm de neyse. Oyuncu var mı? Var. Vur kafayı.
That is that for the first half here.
Güzel. Bakayım. Yedeğimiz yok. Yorgunlukları da fena durumda değil. Bence maçı götürürler. Güzel bir win alalım. Alamazsak da sıkıntı yok.
So back underway here into the second half.
Bakalım. Salah'tan Pedri'ye. Şöyle hemen Nkunku. Salah bir daha Pedri verelim. Leao. Şöyle bir üçgen.
Salah.
Yanlış yaptık ya. Forvet'ten kanada dönecektim de olmadı.
David Vidic.
Neyse geri çekilelim şöyle biraz.
Theo Hernandez.
Oyuncular çok ileride. Evet Gullit şöyle. Heh, tamam.
Given away by Real Madrid.
Benzema kaptırmasak iyiydi. Güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Lewandowski. He has teammates around him.
Owen çok yani çok çok kötü. Bence daha güzel bir kanat alabilirmiş.
Might be able to produce from this position.
Can they cover up?
Onu kaptırmasak iyi.
A Spurs free kick it's going to be.
Forvet faulü bize verdi. Ne oldu? Niye öyle yaptı? Anlamadım. Bilmiyorum. Anladıysanız siz yazın.
Alert intervention.
Leo. Ne yaptım lan? Uy, çok kötü oldu.
Out of play and a Real Madrid throw-in coming up.
Açıyı ayarlayamadık. İleri atacak mı? Yok. Geri attı. Mantıklı. Yani taşlarda bence geri atmak çok daha mantıklı. Defansa dönmek. Bu klasik futbol kuralıdır.
Federico Chiesa.
Ama ileri oynayan da niye oynadı demem.
Lewandowski. The ball with Chiesa.
Çok saçma bir pastı bu arada.
Using all his defensive acumen to cut it out.
Benzema'dan Nkunku'ya, Leao, Benzema'ya ver.
Rafael Leao.
Benzema'ya ver.
Salah.
Yapma, yapma, yapma işte.
The ball back with Real now.
Bunu yapma. Orta kafa gole gidersem çok kötü olur. Gitmek istemiyorum.
Looks promising here from Lewandowski.
Kanka öyle. Bak şöyle adam geçmeye çalışanlar da çok kötü ya.
And a Tottenham Hotspur free kick coming up.
Aşırı kötü. Yani devamlı yani ne gerek var? Adam akıllı geçmeye çalışın ya. Ben hiç anlamıyorum bunları.
Karim Benzema. They've given it away.
Onu çıkarmayalım. Heh. Belki çıkar. Varan aldın mı?
Theo Hernandez.
Leao ile bir geri çekeyim. Şöyle hep ileri oynamanın bir mantığı yok.
Theo Hernandez now.
Evet. Adam eksiltelim.
Just 10 minutes to go.
Güzel. Nkunku, Benzema, Leao.
Well, it's one pass after another.
Ver bir daha. Güzel.
Pedri.
Pedri. Ya orta yapmak istemiyordum da neyse. Evet, hoş bir gol değildi. Orta kafa golü yaptım. <laughs> En sevmediğim şey yaptım ama çok böyle dedi ki yani orta kafa gol yap, çok boşa attı. Şu an beğenmese hakkıdır.
Well, Real Madrid are going to make a double substitution.
Yapacak bir şey yok. Ben zaman geçirmeden şöyle baskı yapacağım.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Hatta orta kafaya atarsa hiç üzülmem. Evet, Salah'la geçmeye çalışayım.
And a strong tackle.
Bir daha.
Benzema, Rafael Leao,
Benzema, Leao, Salah. Bir daha atamadık Benzema'ya.
Gullit, Jota, Pele.
Evet, şu an atacak aradan ama evet.
And the referee says that's going to do it for this contest.
Güzel, <laughs> güzel. <laughs> Şu an <laughs> sövdüğünüzü duyabiliyorum orta kafa gol yaptığım için ama evet hakkıdır.
Both ends, I feel and they deserve their victory.
Yani yapacak bir şey yok. Denemiş olduk. Çok da iyi oynadım bir maç olmadı. O yüzden daha güzel bir maç oynamak istiyorum. Bunu hemen geçelim. Bu arada form durumum iyi mi acaba hiç bilmiyorum. Ha, şu an full galibiyet gidiyorum. Bakın 1-0 1-0 almışım. 4-0 2-2 beraberlik var. 3-0 bu neymiş lan? Neyse ona bakıyoruz. 3-0 2-1. Bir maç daha oynayalım. Orta kafa golle adam yenmek hoş bir şey değildi. O yüzden bu maçı biraz ezici yenmem lazım. Bakalım yenebilecek miyiz? Videoda kaç dakika olur? 20 dakikaya geçmez. O yüzden sıkıntı yok. Bu maçı da oynamış olalım.
Hemen başlasın bakalım. Kadrosunu merak ettim, bakayım nasıl bir kadro gelecek. Völer de çok iyi bu arada. Musiala var. Vinicius. Uf. Kanatları çok iyi. Völer ve Harry mıydı galiba? Hani Harry olması lazım. Yani o kartlar da güzel kullanan var. Yani niye kullanıyorlar? Çünkü maliyeti çok az, çok düşük bir ücrete bak, koşu yaptı. Bunlar da çok hoş değil ama yaptı. Leo geçer mi diye düşündüm de geçmedi. Bazen çok amatörce davranıp bunları geçirebiliyorlar. Onları denemek lazım araya. <laughs> Adamın yaptığı gibi. Ama ben onları fazla geçirmiyorum. Ne yaptı o? Heh.
Run out of play, and it will be
Çok fazla harekete de gerek yok. Bence güzel paslarla bu oyunda <laughs> güzel goller atılabilir. Benzema'yla şöyle aradan bir daha Benzema'ya. Pedri'den dönelim. Bir daha Benzema'ya atacaktım da vazgeçtim. Biraz topu döndüreyim. Salah'la gideriz sanki. Benzema'dan Salah'a versek güzel olurdu da. Neyse, güzel denedik bence. Kalede Ramsdale mı var? Galiba güzel kaleci. Oyunda ne kadar iyi bilmiyorum tabii. Benzema'yı şöyle geriye atayım. Bir daha. Bir daha. Leao geçemedik. Pedri. Offside'e düşme. Heh. Güzel. Tamam, taca gitti. Offside'e çok düşüyorum ben ama umarım düşmeyiz bu maç. Leao. Nkunku. Geriye atmayacaktım lan. Geriye atmayacaktım. Heh. O da şaşırdı. O da oynayamadı. Pedri, Nkunku. Bir daha Benzema. Şöyle gidip vururum sanki. Faul.
You can't really tackle like that and expect
Güzel, sarı kart gördü. Çok tehlikeli yer, direkt gol olabilir bence. Bakayım. Sağ ayaklı biri gelsin. Hemen vuracağım çünkü derken zaten adam geçirdi. Atamayacağız büyük ihtimalle. Vur. <laughs> Gole bak, %100 şans ya. Çok büyük şanssızlık onun için. Güzel gol. Güzel gol. Temiz gol. Biraz <laughs> iki tane maç oynadık. Onu da güzel <laughs> gollerle kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Bak oyuncu koşturuyor şu anda golleri.
Nice ball over the top.
Ben bunu gördüm de kaleci aç. Aa, atamadı. Hayret. Oyuncuyu açtığını gördüm ama şey yapamadım. Oyuncu düşmesin. Ne olur düşmesin. Maç güme gitsin istemiyorum. Düştü mü? Heh, düşmedi, tamam. Öyle maçları ben genelde salıyorum. 2-0 yapıyorum direkt ve fazla oynamıyorum. Çünkü kolay kolay yenemiyorlar. Kanattan gitmeyi çok fazla sevmiyorum. O yüzden merkezden gitmeye devam edeceğim derken kaptırdım. Yani oyunda da aslında biraz kanattan gitmek lazım. Şöyle bakarsanız herkes güzel kanat oyuncusuyla oynuyor bu oyunu. Boşa değil. Bak bir oyuncu daha kaçırıyor oradan.
Yani bunları görmek lazım. Arkaya kaçan oyuncuları mutlaka görün. Bu arada yine yedek almadım takıma. Neyse, sıkıntı yok. Zaten bitirecek mi? Gerçi artı 5 vermiş. Bitirmeyebilir. Şöyle Benzema ile ileri alıp koşsam olur mu? Olmaz. Şöyle biraz daha açsam. Ah be! Yapacağını biliyordum da. Biraz daha şey yapması lazım. Neyse, güzel güzel. Güzel deniyoruz. Bu arkadaşı da yenelim. Belki FIFA şampiyonu 1'e gidebiliriz bu şeyde. Daha ne kadar var bilmiyorum. Kadro çok iyi. Bunu değerlendirmek lazım. Bir süre böyle devam edecek. Yani bu kadro bence birkaç etkinlik götürür. Nkunku'dan Benzema'ya atayım. Yok, o da geçilmiyor. Güzel. Geçilmiyor derken yani biliyor en azından. Şöyle Gullit'e geçelim. Şu gitmesin. Vinicius gidiyor. Yapma, bek alamadım onu. Ne yaptım lan? Çok kötü savundum bu arada. Atsa atardı. Bayağı kötü savundum. Sarı kart da yedik. O mu yedi? Ben mi yedim? Kim yedi? Nkunku değil. Lacro nerede? Varan. Tamam. Yiyeceğim gibi geldi. Kimse var mı orada? Ya şunu bak. Şu hatayı çok yapıyorum. Hep pas veriyorum. Adam vardır diye ama alttaki o şeyi de kullanmıyoruz haritayı. Salah çevir. Heh, Pedri vur. Güzel. Al Benzema. At önüne. Koştur. Koştur. Benzema koştur. Benzema koştur. Benzema koştur be. Neyse Pedri al. Tek kişiyle gitmek de kolay değil ama denedik en azından. Leao da geçemedi. Gullit iyi. Gerçekten Gullit çok iyi. Garrincha. Varan ama yok. Geçemez. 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 Heh. Lakre hemen ver. Hemen ver. Ver. Kur üçgeni. At oradan. Ver Gullit'e. Ver Benzema'ya. Lan pas ver. Pas ver. Pası verdik lan. Vermedik mi? Güzel güzel böyle. Geçirmeyelim onu. Geçirmeyelim onu. Yapma. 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 Bekimiz yok. Evet, arkaya döneceğini tahmin ettim ama alamadım. Ne oldu? Yapma. Yapma. Kimse yok. Güzel. Ver Benzema'ya. Koştur aradan. Yapma. Niye koşmadık ya? Normalde koşar koşmalı. Neyse biraz ezber oynadık. Yapacak bir şey yok. Gullit'le şöyle bir şey yapayım. Güzel. Bir gol daha atayım ya. Ezici galibiyet dedik. Atamadık onu da. Salah'la geçtik. Ve güzel. 2. Aa, atamadık lan. Lan atamadık ya. Yapma. <laughs> Yani ezici bir oyun oldu yine. Ne emoji attı görmüyorum ama eline sağlık. Fena oynamadı ama yapacak bir şey yok. 1-0'la bu işi bitirdik.
They were the better team.
Bayağı bir gol pozisyonuna girdik bence. Girmemişiz. O daha fazla oynamış. Allah Allah. Yapacak bir şey yok. 2 galibiyet aldık videoda. Biraz hoş <laughs> galibiyetler değildi ama aldık mı aldık. Ben sonuca bakarım. 2-0'ı görecektik. Olmadı. 36 maçta 19 galibiyet çok iyi değil. Biraz daha 25 falan olsa belki biraz daha iyi olabilirmiş ama ben genelde berabere kalıyorum. Çok şey olmuyor. Neyse. Böyleydi arkadaşlar. Biraz teke tek de <laughs> göstermiş olmak istedim size. Biraz şeylerden bahsettik. Etkinlikten bahsettik. Sezonun takımı genel olarak ben beğenmedim. Çünkü eskiden güzel oyuncular alabiliyorduk. Ben hatırlıyorum geçen seneki etkinlikte mi? Bu senekinde mi emin değilim. Messi alabiliyorduk. Yani en kötü bir alt seviyesini alabiliyorduk ama bu etkinlikte hiç öyle bir şey olmadı. Bakın Serie A'da Rabiot aldık. 110 yani Rabiot aldık. İşte seçemiyoruz yani, oyuncu direkt sabit. Burada kimi aldık? Medina'yı aldık. Ne bileyim La Liga'da kimi aldık? Yani kim vardı burada? Valverde'yi aldık. Belki biraz iyi ama şey değil. İşte Bundesliga'da birini aldık. Kobel'i aldık. Premier Lig'de kimi aldık? Trippier'i aldık. Yani hiç seçemiyoruz. Oyuncular tatmin edici değil ve biletler 1000 FP olduğu için şey değil. Ya güzel geldi. Luka Modric falan geldi. Az çok idare eder belki. Aubameyang mı? Yok. Lacazette falan geldi. Ama ben beğenmedim genel olarak. O yüzden bu bug'ı bence FIFA hak etti. Bence hak ettiler. Biraz daha cömert olmaları lazım. O kadar emek veriyoruz ve güzel oyuncu alamıyoruz etkinlikte. Buna bir hal çare bakarlar umarım diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.